Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Benim futbol kartımı oluşturuyoruz. Bir bakalım nasıl bir kart tarzı seçelim. Bu nasıl? Çok iyi bir şey. Takımımız tabii ki ben yani Süper Lig'i seçeceğim. Trendyol Süper Lig Galatasaray'ı istiyorum. Abi burada da Süper Lig. Ben bir Türk'üm ama hangi ülke? Türkiye'yi buldum. Şimdi ben bir sol kanat olurum. Şöyle yapalım hemen. Bir dakika, burayı bir kesebilirsek. Arkadaşlar yaptım ben. Ben çok hızlıyım ve 93 hızım. Şutumlarım da çok iyi. 90 olabilir. Paslarım da iyi. Ara paslarım 80. Dribbling iyi. Çok görünmedik. Ama bir 80 6 80 83 defans. Defansım biraz kötü. Hatta 32 değil, ortalama 50 diyebiliriz. Fizik. Fiziğim 96 ve böyle overall'ım bir 95 overall'ım. Durun, adımı geri. Eymen ve bakın işte kartım. 10 üzerinden kas veriyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar ve işte son kartım bu. Sence nasıl olmuş yorumlarda görüşürüz.